Kontrollü hareket. Azra kullan bacaklarını. İşle. Çok iyi. Aferin. Bu daha iyi olsun. Yüksek çekiyorsun. Fırla. Aferin. Hadi kızım ışla. Kullan bacaklarını. Yüksek çek. Fırla. Süratli ol. Çok iyi. Toplara çöküyorsun. Tut. Aferin.
Geçer.
Yüksek çek. Fırla. Çok iyi. Aferin. Toplara çök. İyi ittir omuzlardan. Tut. Bekle. Aferin. Süratli ol omuzlamada. Işla.
Beraber yapacağız. Mutlu olman lazım.
Yüksek çek.
Hemen çevirmen lazım.
Çok iyi. Aferin. Acele etme. Dirsekleri hemen kitle. Aferin.